Merhaba arkadaşlar, Clash Royale'in yepyeni bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dünkü videoda yanlışlıkla havanla girmiştim. Fakat bu havan evrimli olduğu için bayağı maç kazanmıştık. Ben de o yüzden destedeki havanı çıkarmadan desteği daha değişik bir hale getirdim. Yani şövalye yerine mini Pekka'yı aldım. Ve fena olmadı. Yani destenin ilk hali gibi çok hızlı değil ama fena da değil yani. Zaten oynayınca şimdi anlayacaksınız demek istediğimi. Şunu direkt bırakacağım bu arada. <clears throat> Burada başka bir şey bırakamazdık. Şöyle bir tane attığımız zaman bir tanesi vurması olur. İkisi de vurdu. İkisi de vurdu. Şimdi arkadaşlar o muhtemelen özelliğini kullanacak. Biz şöyle paketimizi bırakalım. Tam zamanında kullandık. Gayet güzel. Şimdi o küçük prensin korumasını da alacak diyecektim ki almadı arkadaşlar. Hop dur bakalım. Şimdi tekrar şöyle köşeye bir fıçı atalım. Rakibin hala destesini öğrenmedik çünkü. Onların hepsini oraya bıraktığına göre adamda kasırga falan yok arkadaşlar. Bundan sonra rahat rahat atabiliriz. Bakın bu arada tekrardan çevirebildik havanı. Deste eskisi kadar olmasa da yine de hızlı. Madem zehrini kullandın dostum, direkt sana şunu bırakıyorum. Oraya iskelet vesaire de atsan buz ruhuyla beraber alırız arkadaşlar. Mükemmel bir buz ruhu. Mükemmel bir buz ruhu. Şunu şöyle bırakalım. Of, Mini Pekka'ya bakar mısınız arkadaşlar? Mini Pekka'yı gördünüz mü az önce? Desteğe bakın. Ben desteğe ne eklesem uçuyor. O yüzden belki de oyun bilerek yapıyor. Ben anlamadım bu işi. Dur. Mükemmel. Bakın evrimli hali bile geldi. Yani adam savunana kadar evrimli hali tekrardan geldi. Ya iki tane atak kartımız oldu. Deste aslında güzel oldu yani Mini Pekka ekleyince. Bakın Varınyo'nu bıraktı onu savunmak için. Şimdi ben bunu bırakınca diyecek ki ya kardeşim. Kardeşim diyecek bana ama maalesef her şey için çok geç arkadaşlar. Wow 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 wow. Tam zamanında tekrardan bıraktık her şeyi. Yine Mini Pekka, yine Mini Pekka, yine Mini Pekka. Şimdi iskeletlerini falan çıkarmadı galiba az önce. Sıkıntı yok. Tomurumuz elimizde arkadaşlar. Dart Goblin zehirden kaçtı. Kendi tomruğunu kullandı ve oraya havan şey yolladı arkadaşlar. Dur, onların biri gelecek maalesef. Dur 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 dur. Çok güzel bir zamanlama. Deste akıyor. Adam da biraz panik yaptı arkadaşlar ve bizi muhtemelen bir üst lige taşıyacak kendisi. Bebiş. Beblismiş pardon. Şöyle artık savunmaya da geçebiliriz. Direkt atak da yapabiliriz. Yine havan tekrar döndü bakın. Adam savunana kadar havan tekrar tekrar geri döndü ve rakibimiz artık bize maçı bırakıyor galiba. Yok, bırakmadı. Bırakmadı. Tomruğunu falan da kullandı. Adam bakın 14 saniye kaldı. Vermek istemiyor şimdi. Gıcık oldu ya bize. O yüzden vermek istemiyor. Sağlık olsun. Biz zaten yendik arkadaşlar. Şöyle bir alkış yapalım rakibimize. Bravo. Bravo.
Bravo. Neyse, güzel maçtı. Rahat, çok rahat geçti bu arada maç. Hani havan yani desteği değiştirdiğim anda direkt kazandırması hoşuma gidiyor açıkçası. Şunları hızlıca şöyle açalım. Belki efsanevi vermez, vermedi. Deste bu şekilde. Hızlıca bakın, maça giriyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada dün yenilmiştik galiba en son videonun sonunda. O yüzden lige çıkmamız için 2 maç kazanmamız lazım. Az önce kazandık 1, şimdi de kazanacağız 2. Yani bu da demek oluyor ki en son videodayken maç yapmıştım arkadaşlar. Ondan beri hiç maça, yani Clash Royale'e girmedim bile. Şöyle önden bir mini Pekka. Şöyle birazcık fevri bir şekilde de fıçı bırakalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ya biz her gün şu of of tamam, ben ikna oldum. Arkadaşlar her gün bu arada şey yapıyorum. Ne derler ona? Her gün özelliği niye basmadın? Her gün köşeye atıyorum fıçımı. Ama bir kere bile kasırga denk gelmiyordu, tamam mı? Bugün de normal attım, kasırga denk geldi. Şunu şöyle yapalım. Bir yandan hem kuleye vururuz arkadaşlar, bir yandan da savunuruz. Şimdi ben mini Pekka'yı çıkardığım için rakip bu arada bunu köprüden direkt bıraktı. Yoksa normalde bırakacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Yalnız Dart Goblin gibi gerçeği maalesef düşünemedi galiba. Rakip buraya ne kullanmıştı arkadaşlar büyü için? Tomruğu boşa mı çıkarmıştı? Dur onu bir hesaplayalım. Aha, Dart Goblin'e bir şey de atmadı. Ya rakip saldı maçı <coughs> ya da tam sağlam gelmek istiyor. Zaten başka seçenek yok. Ha, kasırga atmıştı doğru ya, nasıl unuturuz? Ama evet, maç bizde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir garanti olmak için bir emin olalım. Biraz geriden bir şey bırakacağım. Sonra köprüden mini Pekka'yı bırakacağım. Hatta şunu da şuraya bırakalım. O oraya vura dursun. Biz de şöyle şuradan gidelim. Tam maçı saldı %100. Maçı %100 bir şekilde saldı arkadaşlar. Şöyle Dart Goblin'le bırakalım. Dart Goblin çok rahat 3 tac alıyor. Mini Pekka ve Dart Goblin mükemmel bir ikili arkadaşlar. Eskiden mesela Mini Pekka ile çok oynamazdım arkadaşlar. Yani oyunun ilk çıktığı zamanlarda. Sonradan beni bir sardı Mini Pekka. Tam sardı. Dur. Ya bu çöp destenin de böyle bir sıkıntısı var. 3 taç çekmek çok zor yani. Maçı adam salsa bile bakın. Dart Goblin'i korusaydık olmazdı böyle bir şey de. Hadi be oğlum. Şunu şöyle Mini Pekka'yı bıraktım. Dart Goblin'i ortaya bıraktım. Ve GG well played, kazandık. <clears throat> Desteğe böyle devam edeceğim. Destenin iksir ortalaması net bir şekilde arttı arkadaşlar. Çünkü 3 aha. O mükemmel. Çünkü 3 iksirlik 2 tane kartımız vardı. Onların ikisini 4'er iksirlik kartlarla değiştirdik arkadaşlar. Şuradan Joker'imizi alalım, Joker kartımızı. Şimdi 4 tanesiyle bir şey yapılıyor mu bilmiyorum. Hızlıca bakalım mı arkadaşlar?
Ne yapıyorduk bunu ya? Koleksiyondan mı yapıyorduk? Şimdi bir saniye. En yakın galiba Altın Şövalye vardı. Altın Şövalye yok. 4 tane lazım. 4 tane buna lazım. 4 tane buna lazım. Yok hiçbirini. Bir tek şunu 13 seviyeye çıkartıyor. Belki buna basabilirim. Yani ama 13 seviyede bir tane 14 seviye şampiyonum da olsun istiyorum açıkçası. Neyse girdik bakalım. Yeni ligdeyiz. Karşımıza Hulk geldi arkadaşlar. 5. ligdeyiz. Yani usta 2 miydi? Usta 1 mi ne olması lazım? Şu buz ruhunu bıraktık. Köşeden fıçımızı bıraktık. Rakip herhangi bir şey kullanmadı. Kasırgası yok bu adam. Bildiğiniz zamanının bait destesini almış ama dur. Buna ya, roket atacaktım da roket tam gitmiyor ona. Şöyle bir tane paket bırakalım. Mükemmel bir paket. Özelliği basıyor musun? Tamam, Tomruğu kullanmak iste... Aa, özelliği basmış. Son anda bastı özelliği adam. Resmen son anda bastı. Ya kasırga yok. Elim alıştığı için köşeye atıyorum. Vay be. Vay be. Bakın Dart Goblin tekrar döndü. Bravo. Tamam dostum, anladık. Anladık, bravo. Şöyle gel bakayım. Haydutum. Mini Pekka yani şuraya döner diye o sola doğru bıraktım ama çok da dönmedi açıkçası. Vay be. Tam rakip şu an emoji spamlıyor aslında arkadaşlar. Şöyle bir tane paket atalım oraya. Ha, ben de bu maçta gıcıklık yapacağım. Full şey spamlayacağım. Şunu spamlayacağım. Tamam. Şöyle şuraya bekleyelim. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Şöyle iksirimiz dolduktan sonra havanı da bırakalım. Rakip desin ki vay be bravo, havanın da var demek ya desin bize. Bu arada geçen bir yorumda yazmış yorumlarda. Dur. Bir şey diyeceğim. Aa, havan bunları tek attı resmen. Güzelmiş. Güzelmiş abi. Geçenlerde bir yorum yaptı. Hatta dün yorum yazdı. Abi işte eskiden havan kullanmazdın. Havanı hiç sevmezdin. Hatta havan kime senin diye bir videom var dedi. Bir anda böyle arkadaşlar gözyaşım pıt. Şöyle tamam, bir de Dart Goblin bırakalım. Onlara yeterli olacaktır. Tekrardan şunu bırakacağım arkadaşlar. Dart Goblin yaşasın istiyorum. Zaten birazdan evrimli haliyle saldıracağız ona. Bir şey diyeceğim. Bu adamda hiç mi büyü yok acaba? Arkadaşlar bu adamda hiç büyü olmayabilir biliyor musunuz? Dur bakalım. Bu adamda atak kartı da mı yok ya? Özelliği bastı. Evet, özelliği bastı. Sıkıntı yok. Şunu normal bırakıyoruz.
Tamam. Şöyle bir tomruk atıyoruz. Rakip bravo demeye devam ediyor arkadaşlar hala. Evrimli hal şey elimize geldi. O biraz <laughs> saçma oldu oğlum. Niye ortadan niye onu bıraktın ki yani, ne alaka? Şunu bırakıyoruz. Peşinden bir buz ruhu. Bravo diyoruz rakibimize. Tomruğumuzu da bıraktık. Fıçıyı da bırakıyoruz. Artık evrimlisini zaten durduramaz arkadaşlar. Bir saattir normalini durduramadı ve kazandık. Bravo. Nerede bravo? Bravo. Vay be. Tamam, kazandık. Hemen hiç hız kaybetmeden bir sonraki maça geçiyorum. Evet, Larzan geldi arkadaşlar karşımıza. Şöyle direkt havanla başlamalı mıyız? Bence başlayalım. Hiçbir şey olmaz. Burada tomruk atıp elimize şey de tutabilirdik ama. A geriden başladı. Binici atacak çünkü oraya. Aynen öyle. Bir tane paket. Yani tamam, oku varmış ellerinde. Okunu kullandı. Bu arada hızlı binici oynamıyormuş kendisi. Farklı bir binici oynuyor. Şöyle sadece tomruk atacağım arkadaşlar ona. Tamam. Şimdi. Wow. Adamda da havan varmış ve bu gerçekten sıkıntı bir havan destesi. Bu desteği ben biliyorum abi. Binicili havana karşı oynamak birazcık zor. Dark Goblin'i feda ettik. O vurmayacak. Aa, vuracak bir tane. Çok iyisin. Cidden çok iyisin. Burada açıkçası şöyle bir paket bırakacağım. Yani tam ortaya bıraktık ama çok da etki etmedi. Şimdi biz hasar takasında 1000 hasar öndeyiz rakibimize karşı. O vurmayacak tabii ki de. Şöyle gel bakayım. Bir yandan da vurmak istiyorum. Bedavaya bırakmak istemiyorum şeyi. Havanı açıkçası. Ve çok da güzel yaptık. Çok da güzel yaptık. Binici hem gitti oraya vurdu arkadaşlar. Buraya mini pek harcamam. Binici hem oraya vurdu. Pardon. Havan hem gitti vurdu hem biniciyi savundu. Bence harikulade oldu. Rakibin elinde şu an okları yok. Ona ne bırakacaksın? Hiçbir şey bırakamadın. Şimdi bir saniye. Yalnız onu o kadar hızlı bırakıyor ki yani son iksiri kala bırakıyor. Oraya tabii ki de şey bırakacak. İskeletleri bırakacak. O iskeletleri hem de şey iskeletlermiş. Eyvah, bu biraz bizim için sıkıntı arkadaşlar. Atla bakayım. Tamam. Şöyle bir paket atalım. Güzel bir paket. Şöyle bir tomruk atalım. O havan çok fazla vurdu bize çünkü. Artık ölmesi lazım. Gayet güzel ama hasar takasında hala ve hala öndeyiz. Tek sıkıntı rakip arkadaşlar. Benim iksirim daha tamamlanmadan atak yapıyor direkt. Mini Pekka geldi, bıraktık. O binici bir tane vuracak. Şöyle hafif geriye doğru atıyorum. Oraya şeyler atacak. İskeletler atacak.
Mükemmelsin. İskeletleri bırak önüne. Hiçbir şey yapmadın abi. Tamam. İskeletleri bıraktı. Yalnız Dart Goblin oraya zaten alacak arkadaşlar. Binici bekliyoruz. Binici bekliyoruz. Şöyle bir tane paket yollayalım. Sağdan atak yapacağını zannetmiyorum. Son dakikalar bunlar. Evet, biniciyi kullandı ve mini Pekka'mız içinden geçti arkadaşlar. Tam anlamıyla. Deste gerçekten güzel bir deste oldu bence. Oho! <laughs> Adam şeyi Pekka'yı daha yeni bırakıyor. 18 saniyede o zaten buraya gelemez yani. Ben direkt şuradan şöyle gideyim. Ne diyecektim abi? Şöyle bir çılgınlık yapalım mı arkadaşlar? Dur bakalım. Ne diyecektim? Desteği kendim yaptım. Bir de yani garip bir deste oldu ilk başta. Sonra değiştire değiştire bu hale geldi. Bence hala bu destenin değişmesi lazım illa ki. Çünkü baktığınız zaman bir garip bir desteğe benziyor böyle. Tam oturmuş bir desteğe benzemiyor. Ama şimdilik güzel gidiyor yani. Desteği oynaması gayet eğlenceli ve maç kazandırıyor bize. Bu ligimizden kaynaklı da olabilir. Destenin güzelliğiyle alakalı da olabilir ama maksimum 2-3 kart, 1-2 kart değişir bu destede. Onu da zamanla görürüz. Şöyle direkt bırakıyorum abi. Adam madem oradan Valkür'ünü bıraktı. Ne geliyor buradan? Binici. Koç binicisi. Mega şövalye. Tamam hiç... Oo, tamam. Acun şey yapıyordu ya. Boyun kaç abi senin? 2 metre abi. Oo tamam falan onun gibi oldu. Paketi bırakmasa mıydık acaba? Kullanmasın özelliğini, yeteneğini kullanmasın. İksir yoktur onun, 3 iksiri. Çok güzel. Sağdan Mini Pekka gidiyor. Soldan Dart Goblin gidiyor. Hangisini tutarsa tutsun, tutamazsa ikisi de içinden geçer o kulelerin. Ve gayet güzel bir şekilde Dart Goblin nasıl vuruyor ya? Dart Goblin çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz kart ne diye sorarsanız muhtemelen cevabı Dart Goblin'dir. Bir zamanlar Prenses'ti. Prenses ve Prenses'i çok beraber kullandığım için Prenses hakikaten seviyordum yani maçlarda. Bir de bait destelerin her birine çok yakışıyor Prenses. Alın hasar vuruyor falan. Ama artık sanırsam o Dart Goblin bence. Ve rakibimiz tekrardan maçı saldı. Yani mükemmel ilerliyoruz. Bu deste belki de şundan kaynaklı olabilir. Herkes böyle bu tarz destelerle oynamıyor ya. İnsanlara garip geliyor olabilir. Şöyle Dart Goblin garanti alsın diye önüne buz ruhu bırakacağım. Çünkü çok yavaş oluyor arkadaşlar rakip maçı saldığı zaman. Bakın evrimli şeyimiz daha yeni döndü bu arada. Fark ettiniz mi? Tam Mini Pekka oraya alır diye düşünüyorum. Mini Pekka almasa bile şu Dart Goblin'e bakın. Tamam güzel. Evrimi bırakamadık ama olsun. Şimdi kaç bu? İkinci maçtı galiba değil mi? İkinci maçı da yendik. Pardon, üçüncü maçı yendik. Biz zaten lig atladık. Lig atlamak için iki maç yenmemiz lazımdı. Bu üçüncü maçımız yenilikte. Ve bakın bunlar altın taşlar. Yani aşağı doğru düşmüyoruz. Yenilirsek 12... Aa bir dakika, biz nereye geldik? Bir anda yukarı çıkmaya başladık arkadaşlar. Tamam güzel. 12.000 altını alalım. 100.000 altın olmuştur diye düşünüyorum totalde. Bakalım bir. Aynen 106.000 altın oldu. Şuradaki sandığı da hızlıca açalım. Şuradakini. Mükemmel. Hemen maça girdim.
Danny. Yoksa Brawl Stars'taki Danny mi? Şimdi arkadaşlar yine havan bıraksam mı? Yok, gerek yok. Şöyle köşeden bir fıçıyla bir başlayalım. Rakip bir bizi fıçıyla oynuyor zannetsin. Tamam, Tomruğu varmış. Biraz bekleyeceğim ve bırakacağım. İksirim dolar dolmaz. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hadi Dart. Hayır. Dur. Tamam, güzeldi. Bir tane vurduk en azından. Tomruğunu tekrar çıkardı ve güzel. Bence güzel. O bırakacağım. Vuramayacak diyecektim ki onu bıraktı. Tomruğunu kullandığı için ben de direkt bunu bırakıyorum. Rakibin de şu an iksiri yok. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım abi. Güzel, güzel. Şöyle biz paketi hazırlayalım. Arkasına ne atacak bekliyorum. Bir şey yollamadı. Şöyle paketi yollayalım arkadaşlar. Güzel. Bu saatten sonra iksiri tamamen depolayacağız. Bunu bırakacağız. Ondan sonra evrimli haliyle maçı kazanacağız arkadaşlar. Bu evrim bu arada bakın ben bunu Clash Royale'de bir tane videonun şeyine de yorum olarak yazmıştım. Evrimde mesela neden Clash Royale'i sildim ettim falan. Niye sinirlendim evrimde? Hala da saçma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın evrim güncellemesi güzel bir güncelleme. Ama bana sorarsanız eksik kalan bir güncelleme. Çünkü ne geliyor oraya? Wow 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 dur. Vurma bir. Tüh, vurdu. Şöyle bir tane paket. Dark Goblin ölmesin. Ah be Dart. Ah be Dart. Aa, ana kulemiz açıldı ama. Ana kulemiz açıldı, dur. Şey diyecektim arkadaşlar. Bakın evrim şeyi çok güzel. Evrim güncellemesi. Çünkü oyuna bambaşka bir mekanik getirdiler. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi bakın. Bende evrim var mesela değil mi? Rakibimde bir evrim yok. Evrim olmak zorunda da değil. Ama bu evrimi counterlayacak bir herhangi bir kart yapmadılar. Ya da herhangi bir mekanik getirmediler. Sallıyorum mesela. Bakın ben mesela şimdi buraya fıçı atıyorum değil mi? Bak atayım, iksirim dolsun. Dolmasın, önemli değil. Ben buraya mesela fıçı atıyorum değil mi? Rakip oraya ne atıyor? Tomruk atıyor. Bakın. Fıçıya karşı bir tomrukla mücadele edebiliyor. Hem de 3 iksirlik şey 2 iksirlik kartta savunabiliyor değil mi rakibimiz? Doğru mu? Doğru. Bir saniye. O üzerine patlasın. Şunu şöyle yapalım. Bir tane Zart Goblin. Hemen şöyle güzelinden bir tomruk. Mükemmel bir tomruk. Bir tık fake atıyoruz. Burada iksirimiz dolsun biraz. Bir counter getirmediler arkadaşlar. Oradan güzel fake yedi. Onu alın. İkisi birbirini aldı. Neyse olsun. Şöyle şuraya çekelim onu. Atla üzerine. Kule vur ona. Şunu yapalım. Ya ama o kadar taktik maktik bir şey yaptık. Niye böyle yapıyorsun ya dostum? Paketi bıraktık da biraz tabii şey oldu.
Dur, hiçbir şey atmıyorum artık. Hiçbir şey atmıyorum. Hiçbir şey atmıyorum. Sıkıntı yok. Abi Dart Goblin'e bakar mısınız ya? Böyle bir kart var mı abi? Hayran oluyorum şu Dart Goblin'e. Bir fake daha atalım. Bir tane tomruk yolluyorum oraya ama tomruk yok. Yeterli olmayacak. Evet, bu saatten sonraki fake yemem diyor. Dur. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Şunu bırakalım. Devamında hemen şöyle bir mini Pekka bırakıyorum arkadaşlar. Mini Pekka o onunla oyalanırken alacak onu. Şöyle bir tık fake attık. Şuraya doğru tekrar fıça çete atacaktır o. Güzel. Fake yemiyor adam artık, öğrendi ya. Ama hemen şuradan bir yollayalım, bedavadan vursun o. Elinde herhangi bir kart kalmadı, ona koyacak. Wow, çok sert. Dur. Biz bu ara desteğe çevirdik. Normal attım bunu. Tomuru şu an döndü ama iksir yetişmiyor arkadaşlar. Ve GG well played. Oo, sen oraya pek atana kadar. Ne diyecektim? Ha, evrim olayını yaptılar ama evrime karşı bir counter kartı getirmedi ya da counter bir özellik getirmediler. Hadi son bir maça daha girelim. Çünkü mesela adam evrimli kartını kullanıyor ve normal karta göre aşırı güçlü bir kart değil mi bu? Ama ben bununla mücadele edecek herhangi bir savunma kartı bulamıyorum abi. Bu normalde bir strateji oyunu değil mi? Strateji oyunu değil mi sonuçta? Evet öyle. Yani bu da demek oluyor ki ben rakibin hamlelerine karşı bazı hamleler yapabilmem lazım yani eşit bir şekilde. Tamam, bu istediğin kadar eşit olmaz yani istediğin kadar bu oyunla uğraş eşit olmaz. Çünkü her kartın kendine göre farklı farklı özellikleri var. O yüzden birebir eşit olmuyor aynı mücadelesi falan oynamıyorsanız. Ama bu evrime karşı bir şey getirmeleri gerekiyordu bir counter. Artık ne olur bilmiyorum. Onun hakkında bir fikrim yok. Ama onlar illaki bununla ilgili çalışıyorlar. Bir fikir bulurlardı bence. Nasıl böyle mini Pekka'ya karşı iskelet ordusu varsa mesela bu bir işte şeydir. Stratejidir mesela bu. Ama direkt evrime karşı herhangi bir strateji kuramıyoruz arkadaşlar. Paketi şuraya bırakalım. Mükemmel, burada 2 iksir direkt bedava kârdayız. Şunu şöyle bırakalım sola doğru. Barbar varili varsa diye. Tamam. Oraya çok güzel vuracağız. Çok güzel vuracağız. Güzel. Şimdi roketi yine harcayacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım oraya ama oraya bir şey atmasını bekliyorum. Bedavaya roket harcamayalım bence. Wow, şöyle gel. Ya ama tamam. Ah, vursaydım be mini Pekka. Şimdi adam bizim eskiden dediğimiz Barzo bir deste kullanıyor arkadaşlar. Baya baya bir Barzo deste. Yani Kıvılcım var, Et Barbarı var. Oraya roket atacağımı tahmin etti kendisi. O yüzden sağ tarafa onu yolladı. Yani oraya ne ne atsam bir şey yapamadım açıkçası biraz. Çok güzelsin Dart. Dart'a ne atıyorsun? İskelet miskelet.
Dart kuleye vuruyor arkadaşlar. Mükemmel. Ben diyorum o yarasaların çoktan ölmesi lazım. Dart çünkü onları bayağı tekliyor gibi bir şey. Hele ki buz ruhu varsa arkada ama meğerse daha iyi şekilde buraya odaklanmış. Şimdi buraya daha kıvılcım bırakacağını zannetmiyorum onun. Aynen. Şöyle şunu bırakalım. Ya ne prensesmiş be kardeşim. Vurma. Güzel. Tamam, sol tarafı bize sattı o bayağı bildiğin. Muhtemelen soldan şunu bırakalım. Tamam olur abi. Aa, paket zannediyorum onu. Yemin ederim paket zannettim ya. Neyse. Yine de vermeyeceğiz maçı. Yine de vermeyeceğiz. Tamam güzel. Paket diye şeyi bıraktım. Havanı bıraktım. Böyle bir şey var mı ya? Aa dur. Prensesi var rakibimizin, unutmayalım. Prensesi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Rakibimizin. Paketimi kullandığım için direkt onu bıraktı. Çarpmasını falan kullandı. Paket düş artık. Mükemmel bir zamanlama paket için. Mükemmel bir zamanlama. Bu Barzo rakibi yendik arkadaşlar. Barzo rakibi yendiğim için çok mutluyum. Evet. Bugün maç kaybetmedik galiba değil mi? Hiç maç kaybetmedik. Güzeldi. Fena değildi. Biraz yorgundum bu arada arkadaşlar. Akşam akşam bir oynamak istedim. Girerken videoyu açtım falan. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.